Selam arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Perdelerimi makineye attım gördüğünüz gibi. Beyaz bir güneşlik ve tül perdem içinde. Ben bunları nasıl yıkayacağımı şimdi size göstereceğim. Umarım size de fikir olur. Bir tane bulaşık deterjanı arkadaşlar. Bunu hemen içine atıyorum. Arkaya bir yere yerleştirdim. Kapısını kapattım. Biraz böyle sıvı fark etmiyor. Evde sıvı deterjanınız varsa biraz sıvı deterjan alın. Sonracığıma söyleyeyim. Benim perdelerim genelde hep yani temiz oluyor da benim toza karşı alerjim var. Toza karşı alerjim olduğu için ben zaten sık sık yıkıyorum perdelerimi. Bazen özel beyazlaştırıcı da döküyorum. Hani marka ismi vermeyeyim ama siz anladınız benim ne demek istediğimi. Bir tane paket karbonat. Karbonat arkadaşlar. Döküyoruz. Bu karbonatı da bayağı işlere yarıyor. Bazen dişlerimi fırçalıyorum. Yani çoğu şeye temizleyebilirsiniz kendinizde. Ve benim toz şeker bulunmadığından şu an yani bulunmadığından demeyeyim de şu an göremediğim için hemen ben de fark etmez küp şeker atıyorum. İki bir yana, iki bir yana koydum. Ve de azıcık sirke. Sirke bu temizlik sirkesi de olabilir. Bu doğal salataya döktüğümüz sirke de olabilir. Hiç fark etmez arkadaşlar. Önemli olan biraz sirke, az bir şey böyle. Göz kararı yeterli yani. Abartmaya hiç gerek yok. Bazen de hani ya Almancayı tam biliyorum da lafı Türkçeyi nasıl desem. Bazen de hani çok aşırı koyuyoruz ya ilaçları, deterjan. Bazen de çoğu zarar gibi yani hani az az bile çok olabiliyor. Yani az bir şey bilinçli koyduğunuz zaman size çok mükemmel sonuç verebiliyor. Anladınız mı yani? Tam kararında böyle ileğim her şeyin dolusu dolusu doldurup da temizlik o da zarar da verebilir. Bazı ilaçlar siz bilmiyorsunuz mesela. Çok koyayım dersiniz. Aşırı temiz olur falan. Hiç öyle değil. Bence bana göre aşırı ilaçlar, bazı ilaçlar da zarar hasar verebiliyor. Yani tekstillere biliyor musunuz iyi gelmiyor. Az bir şey yapmaz ama bazısında biraz kararı fazla olursa ya da her şeyi de her şeyle karıştıramayız. O da tekstillere zarar veriyor arkadaşlar. İşte hangi marka olursa olsun. Çünkü ben bunu bir ara yaşadım böyle bir durum. Size paylaşayım.
Mesela çamaşır suyu aldım. Tanınmış marka. Bol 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 döküyordum arkadaşlar. Ne oldu? Evet, temiz oldu. Yani temizlik konusunda evet. Ama materyali böyle kurutuyor. Ondan sonra inanmazsınız böyle cart diye yırtıyor arkadaşlar. Bu bana olduğu için size de bilgim olsun yani. Anladınız? Evet. Şimdi atıyorum. Has has yıkamaya veriyorum. Yavaş ve hassas yıkasın arkadaşlar. Yani perdelerimi zarar vermeden. Bunu biraz daha isterseniz kısıtlayabilirsiniz. Yani kısa sürece ama gerek yok. Yeterince yavaş rahat yıkasın bence. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Aklıma siz geldiniz ve göstereyim dedim böyle. Başka bilmek istediğiniz varsa yazabilirsiniz yorumlara veya farklı fikirlerde varsa siz de bana aktarabilirsiniz. Bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.